Efendim merhabalar. Sizlerden gelen soruları yanıtlayacağım bir cevaplıyorum köşesindeyiz. İlk soru, C H P'deki değişimin İyi Parti'nin dağılmasıyla alakası var mı yok mu diye bir soru geldi. Çok mantıklı bir yerden yakalamış. Doğrudan etkisi var. C H P'de bir değişim olmasaydı o şahsi çıkarları için adaylıklarını direten, hem partiyi hem seçimi hem ittifakı batıran Kemal Kılıçdaroğlu ve çetesi C H P'nin başında olmuş olsaydı İyi Parti yine işbirliği yapmayacaktı ama bunu hem A takımına hem de tabanına izah edebilecekti. Ama ülkenin değişiminin ittifaktan geçtiğine İyi Parti'nin A takımı, Meral Akşener'in A takımı ve tabanı, Meral Akşener ve kendi klik oluşturduğu danışman çevresinden çok daha fazla inandığı için C H P'deki değişime bir kredi tanımadığı ve kısıtlı ve sınırlı da olsa işbirliğini devam ettirmeye yanaşmadığı için parti darmadağın oldu. Yani İyi Parti kendi tarihinde aldığı en kötü kararı aldı ve geri dönüşü imkansıza yakın olan bir sürece girmiş oldu. Bazen böyle biz gözlemleriz ve deriz ki yani neden bunun akılla mantıkla hiçbir izahı yok? Neden bu çıkmaz sokağa girdiler? İşte o neden sorusuna bir yanıt, akıl ve mantıkla bir yanıt bulamıyorsanız mutlaka bilmediğiniz bir korku, bir tehdit, bir çıkar, farklı bir izah olmak zorundadır. Bu kadar kör noktaya bir parti ateş edip tüm kredisini orada yok etmez. Doğrudan alakalıdır. C H P'deki değişim ve dönüşüm tarihi bir değişim ve dönüşümdür. Bir genel başkanı e, kongrede indirmek çok büyük bir başarıdır. Buna bir kredi tanınması gerekiyordu. Vazgeçmeden, düştüğün yerden kalkarak, tekrar güçlü bir ittifak kurarak ya da bir seçim işbirliği inşa ederek geniş kitlelere, ya en kötü ihtimalle bu ülkenin yüzde kırk sekizi size inanmış. Nasıl? Nasıl böyle bir karar alıp o yüzde kırk sekizi sükût-u hayale uğratıp umutsuz bir şekilde sokak ortasında bırakacak kararlar alabiliyorsunuz? İşte bunun inanılmaz bir siyasi bedeli olacak. İyi Parti'nin kendi kendine çektiği bu operasyonun arkasında bir şey olup olmadığını bilmiyorum. Ama C H P'deki değişimle çöküşün doğru orantılı olduğunu çok çok iyi biliyorum. İstanbul'da olası bir Ekrem İmamoğlu damat yarışında kim daha avantajlı durumda olur? Artık anketlere inanamıyoruz. Artık anketlere güvenemiyoruz. Onun için anket üstünden yorum yapmamız imkansız. Nasıl bir desteği olduğunu bilmiyorum damadın ama Öyle bir P R yapıldı ki damat hakkında, o bir siyasetçi, bir yatırımcı değil, bir milli kahraman oluşturdular damat üstünden. Yani ülkenin savunma sanayisinin çıtasını artıran, işte dünya çapında başarılar elde eden bir imaj koydular ortaya. Sanki bir dünya devi çıkmış, sanki kendi başına oluşturduğu patentlerle işte ülkenin savunma sanayisini arşa çıkartmış. Öyle değil. Kamudan aldığı çok büyük ihalelerle çok rahat bir şekilde patente alınmış ürünleri alıp montajlayıp yine kayınbabasının dış politikasına bağlantılı olarak bunları yurt dışına pazarlayabilen bir adres oluşturdu. Ama, ama kamuoyundaki imajı çok çok güçlü, inanılmaz bir sempati oluşturuldu ve P R çalışmasını profesyonel olarak yapıyorlar. İşte eşiyle sokakta dürünmüyor, halkın içinden biri, inanılmaz, diğer damadın çok çok daha ötesinde ukala değil, antipatik cümleler kurmamaya çalışan bir şey oluşturuldu. Ama şunu çok iyi biliyoruz. Siyasete ağzının suları akıyor. Siyasete girebilmek için dört koldan çalışıyor. Şu anda da dillendirilen güçlü adaylardan, aday adaylardan biri İstanbul'da. Ama tabii saray içi darbeleri hiçbir zaman unutmayacaksınız. Bu Türk tarihinde en büyük darbeler saray içinde olur. Nasıl birinci damat kellesi alındıysa, şayet evlat hanedan olmak istiyorsa, Bilal hanedan olmak istiyorsa bir bakmışsınız hiç beklenmediği yerden damat da bir yere kadar kullanılmış, ondan sonra çöpe atılmış olabilir. Saray içindeki planları bilemeyiz. Onun için Erdoğan'ın beyninin içine hükmediyor olmamız gerekiyor. O kadar gizli ve puslu bir bilgi. Peki Ekrem İmamoğlu İstanbul'da seçimleri kaybederse siyasi hayatına nasıl yön verir? Siyasi hayatı mucizelere kalır. Yani İstanbul seçimini kaybederse siz en güçlü Cumhurbaşkanı adayını kaybetmiş olacaksınız. Ve İstanbul'da yenilmiş bir Ekrem İmamoğlu'nun iki bin yirmi sekizde A K P'nin adayının karşısına çıkma ve seçim kazanma ihtimali de düşük olacak. Çok büyük bir yara almış olacak. Onun için şunu unutmayın. Yerel seçim bir tarafa, İstanbul seçimi diğer tarafa. Ben küstüm, sandığa gitmem vesaire diyen iki bin yirmi sekiz seçimini de o akşam gömmüş olacak. Bu kadar önemli İstanbul seçimi. Yerel seçim demiyorum bakın. İstanbul seçimi bu kadar önemli. İstanbul'u İmamoğlu kazandıktan sonra tekrar iptal girişimine kalkışırlar mı? Hayır. Erdoğan aynı hatayı iki kere yapmaz ama kayyum atarlar.
Kılıç'ta e, şeye Ekrem İmamoğlu'na siyasi yasak getirirler. İstanbul'a kayyım atarlar. Zira ne kadar bağırırsanız, ne kadar ağlarsanız ağlayın, bir sonraki seçim üç buçuk sene sonra. E üç buçuk sene sonraya kim öle kim kala? Yani İstanbul'da belki de gerçekten sembolik olarak bir belediye başkanı seçeceksiniz ve hemen eğer mecliste çoğunluğu ele geçiremediyseniz, mecliste C H P'nin çoğunluğu baskın bir şekilde yoksa e, siyasi yasak kararı alıp Ekrem İmamoğlu'nu görevden alıp bir daha Cumhurbaşkanlığı seçiminde kendilerine rakip olamayacak şekilde onu kötürüm hale getirmiş, siyasi kötürüm hale getirmiş olabilirler. Bu kadar aşırı milliyetçi bir kadro kuran Meral Akşener'e nasıl bu kadar güvendiniz? Yanılıyorsunuz. O kadar aşırı milliyetçi bir kadro kurmadı. İçinde Bilge Yılmaz gibi dünya çapında akademisyenlerin olduğu, bir önceki Merkez Bankası Başkanı'nın olduğu, işte daha seküler, daha seküler ve merkez sağa yakın akademisyen, uzman, diplomatların olduğu bir kadro kurdu Meral Akşener. Geride kalanlar, bu istifa edip gidenleri çıkarttıktan sonra geride kalanlar çok aşırı milliyetçi kareler veren tipler. İyi Parti'nin gerilemesi Deva, Zafer, Gelecek Partilerine oy artışı sağlar mı? E sağlar ama İyi Parti'nin oy oranı ne kadar? İyi Parti'nin şu andaki oy oranı beş altı olarak tahmin ediliyor. Bunun hepsine dağıtsanız yüzde bir oy gider hepsine. İyi Parti'den şu anda hali hazırda kaçmış olan oyların en az yarısının C H P'ye geçeceğini düşünüyorum. Yeni C H P yönetimine sempatik bakıp onlara destek vereceği kanaatindeyim. Yani C H P bugün yirmi beş değil de yirmi sekiz çıkıyorsa bu A K P ve M H P'den değil de İyi Parti'nin çöküşünden elde edilmiş bir iki puan olmuş olabileceği kanaatindeyim. Yavuz Ağıralioğlu'nun kuracağı parti potansiyel görüyor musunuz bu harekette diyor. Bundan sonra Türkiye'de kurulacak olan her milliyetçi partinin potansiyeli olacak. Çünkü banka reklamlarından tutun çerez reklamlarına, milli eğitiminden tutun cami kürsülerine her yerden milliyetçilik boşaltılıyor toplumun üstüne. Yavuz Ağıralioğlu da kursun. Ona da bir yüzde bir iki düşer. O da Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesinde gider, pazarlık yapar. O da payına düşeni alır. Mutlaka karşılığı olacaktır. Milliyetçilik üstünden adım alıp da atıp da karşılığını alamayan olmadı bu ülkede. Akşener ve partisi ve C H P'ye baktığımızda iktidarın az bile yaptığını düşünerek kurguyu ve iktidar mı hazırladı yoksa çok mu şanslı? Evet, bu soruyu yorumlamak oldukça zor. Gerçekten de bu Akşener'in çöküşünün altında bazı soru işaretleri var. Kurguyu iktidar mı hazırladı? İktidar bir şekilde Akşener ve ekibinin bir şeylerini yakalayıp tehdit etmiş olabilir.
Onların bir açılığını bulmuş olabilir. Burayı izah edemiyorum. Bu bilgiye dayalı bir şey. Zira bu kadar tecrübeli, bu kadar seçim görmüş, siyasetin içinde bulunmuş Akşener gibi bir liderin bile bile bu hataları yapması imkansıza yakın. Hata yapsa bile kısa mesafede onları görüp dönmesi, toparlaması gerekiyor. Hiçbir hareket ve sinyal alamıyorsak ve bunu izah edemiyorsak, tıpkı o üç yüz altmış yedi kararını hatırlayın. Abdullah Gül'ü Cumhurbaşkanı seçtirmek istenmediğinde izah edemiyorduk. Diyorduk ya bu ANAP'la D H P intihar ediyor meclise girmezlerse. Ne oldu? Ne çıktı sonra? Paşalar arayıp o parti başkanlarını, dönemin parti başkanlarını tehdit etmişler. Kemiklerinizi kırarız diye. Çok ağır tehditler etmişler hem de. Burada izah edemiyorum. Böyle bir şey var mı bilmiyorum. Sadece izaha muhtaç. Evet, bunun bir şans ve tesadüf olduğu kanaatinde değilim. Arkasında sarayın olma ihtimali olmasından endişe ediyorum. Burada yapılacak tek bir şey var. İyi Parti tabanı yerel seçimlerde özellikle İstanbul ve Ankara'da stratejik oy kullanarak parti merkezine bir mesaj verecekler. Sizi tehdit edebilirler, sizi bir yere sürükleyebilirler, biz oraya gelmiyoruz diye dik durmaları gerekiyor. Yerel seçim sonrasında ülke ekonomisini nasıl tahmin ediyorsunuz? Şöyle tahmin ediyorum. Önlerinde en az üç buçuk sene seçim olmayacağı için, dışarıdan da çok ciddi yatırım bulamadıkları ve bulamayacakları için yük maalesef ve maalesef çok ağır şartlarda sizlerin sırtına binecek. Yani şöyle özetleyebilirim. Keşke I M F gelseydi de I M F'in ağır tedbir kararları alınsaydı da en azından ekonominin bir müddet sonra bir proses akabinde düzlüğe çıkabilme ihtimalini görebilseydik diyeceksiniz. Kurulacak olan sistem A K P rant çarklarının dönmesini sağlayacak kadar toplumun üstüne fatura edilecek olan bir ekonomik sistem olacak. Türkiye neden üçüncü ve dördüncü kuşak haklardan uzak diye bir soru var. Yani şunu kastediyor. Doğmamış insanların adına borçlanmak, halkların bir araya gelerek dayanışma göstermesi gibi bu haklardan neden uzak? Biz bırakın üçüncü, dördüncü kuşak hakları sevgili izleyici. Biz siyaset bilimine giriş dersinde öğrettiğimiz temel hakları daha bu halka anlatamadık. Hukukun üstünlüğünü, kuvvetler ayrılığını, denge denetim mekanizmalarını anlatamadık. Üçüncü, dördüncü kuşak haklar, sivil toplum, gelecek nesillerin korunması, doğanın korunması, bunlara gelmemiz için daha o kadar uzun mesafeler var ki anlatamam size. Tablo görebildiğinizden, görebileceğinizden maalesef çok daha dramatik bir yerde. Benim tek bir umudum vardı. Benim en büyük yanılgım şudur. Bu halk aç kalınca herkesi satar ve bir alternatif arar diyordum. Ama o açlığı da en azından kendi yüzde ellilerine hissettirmeyecek bir formül buldular.
Her haneye bir polis, polis yetmedi bekçilik kadrosu açtılar. Her muhafazakar haneye bir bekçilik kadrosu olmadı işte askeriyeden uzman çavuş kadroları, çocuk biraz okuduysa bir tane öğretmenlik vesaire verip muhafazakar seçmen içinde bir denge unsuru oluşturdular. Onlar da bunu kaybetmemek için, yani iktidar değişirse biz bunları da alamayacağız endişesiyle bir ülkenin naklen çöküşüne şahitlik edip bu hakları, hürriyetleri kurabiye canavarı gibi yiyip yutan iktidarın önüne her şeyi serdiler. Evet, sizlerden gelen soruların sadece bir kısmını yanıtlayabildim. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşça kalın.